İçimi dökemiyorum. Kızlar evde sesimi duymasınlar diye. Ama bu çocuklar yarın sormayacak mı Sadık? Bu para neyin parası? Niye bu adam her ortaya çıktığında siz tartışıyorsunuz demeyecekler mi?
Haklısın Nesin. Benim hatam. Ben sana söyleyemedim. Fatih sürekli sıkıştırınca Hikmet de ben kefil olurum dedi. İşte gittik aldık parayı.
Nasıl yaparsın böyle bir şeyi? Niye saklarsın ki benden?
Ben çok korktum. Sen kızları alır giderim dedin ya. Ben seni kaybetmekten çok korktum hepinizi.
Böyle daha mı iyi oldu Sadık?
Fatih'in onca yaptıklarından sonra bir de beni tehdit etti diye nasıl söyleyebilirdim ki sana? İstediğini vereyim, bir an önce defolup gitsin istedim hayatımızdan.
Ben sana dedim. Bu rahat durmaz dedim. Yine tehdit eder. İstekleri bitmez. Sen yine kardeşine zaaf gösterirsin. Siz yine bir kez daha benden bir şey saklarsınız. Ben o zaman kızlarımı alır giderim dedim. Biz kader ortağıyız. Yol arkadaşıyız sanıyordum. Değiliz demek ki.
Babam ablamın evliliğine, annem kızım benim yaşadığım sıkıntıları yaşamasın, kışları üşümeden geçirsin dediği gün üzüntüyle razı olmuştu. Memur maaşıyla her zorluğu birlikte göğüsleyen iki insanın arasına Fatih amcanın gelişiyle geçmişin bütün sıkıntıları dökülmeye başlamıştı.
Birbirimizin gülüşüyle, sevinciyle büyüdüğümüz odada ağlamalarımızı dinleyip sustuğumuz gece anlamıştım. Annemin kıyamadığı çocukluğumuz bitiyordu. Ya da çoktan bitmişti. Derya benden daha zor anlıyordu ablamın bu kararını. Sürekli aynı soruyu sorup durdu yıllarca.
Peki sonra ne oldu abla? Seni o evde Rüçhan Hanım'ın baskısı, annemle babamı üzme korkusu dışında tutan şey gerçekten neydi? Bir umut dışında ne vardı elinde?
Ablam hiç değişmeyen sakinliğiyle yanıt vermişti.
Somer'in kötü biri olduğuna inanmıyordum. O bizim gibi büyümemişti. Şefkat görmemişti hiç. Annem haklıydı. Sevilmeyi bilmeyen sevmeyi nereden bilsin diyordum. Sevildikçe açacaktı kalbini.
Al kızım şunu.
Eline sağlık anneciğim.
Afiyet olsun. Sen de al.
Anne, amcamla para kavganız neydi?
Sana ne? Bunlar sizi ilgilendiren şeyler değil kızım. Sen asıl şuna yanıt ver bakayım. Niye küstünüz siz?
Kızına sor.
Hayır, ikiniz anlatacaksınız.
Anne, Derya bir konuyu o kadar yanlış anladı ki ve...
Günaydın.
Günaydın baba.
Günaydın babacığım. Babacığım, bugün okula bizi sen bırakmak ister misin?
Hı hı.
Bu ne ya? Çocuk muyuz biz? Ben bisikletle gideceğim.
Tabii kızım, sen gelmek istiyorsan ben bırakırım seni arabayla.
Baba, gerek yok, en iyisi ben de bisikletle gideyim Derya'yla.
Çıkarken çayın altını kapat.
Baba, annemle siz Fatih amca yüzünden mi bozuştunuz? Baba, Fatih amca ne istiyor bizden? Ne parası bu? O yüzden mi kavga ediyordunuz?
Dönüş. Senlik bir şey yok. Bu kardeşimle benim aramda bir şey yok.
Böyle uyumuşum ya.
Uyandırmak istemedim.
Efendim. Aa, günaydın Sinan Bey. Evet. Evet, bugün boşanma davasını açacağız. Uğrayacağım sizi gün içinde. İyi günler. Duydun işte. Sen her ne kadar istemesen de ben bu davayı açacağım sana.
Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.